Memduh Şevket Esendal. Hayat ne tatlı. Temmuz öğle vakti. Komşuda bir kadın sesi. Nereye bağırdığı anlaşılmıyor. Belki çocuğuna haykırıyor. Müezzinin duvarlarından tahta boşa bir kedi atladı. Birkaç ev ötede bir tavuk gıdaklıyor, bir horoz da ona yardım ediyor, sanki dem tutuyor. Anası aşağıda iki komşu hanımla oturmuş, her nedense ateşlenmiş, hızlı konuşuyor. Belli ki dedikodu yapıyorlar. Tekir kedi minderin üstüne uzanmış, dört ayağını germiş, uyuyor. Eski kırık konsolun üstünde kırık fanuslarıyla anasının gelinlik Saksonya lambaları, helezonlu yaldızlı bir çift su bardağı, boncuk kapakları altında uyuyup duruyor. Köşede, kara örtü altında hilye-i saadet. Her şey yerli yerinde, hayat her vakit olduğu gibi. Hafız Nuri Efendi kapının arkasından şemsiyesini aldı, yavaşça sokağa çıktı. Neden? Bir işi mi var? Birini mi görecekti? Hiçbir işi yok. Hiç çıkmasa da olabilirdi. Ancak çıkmış bulundu. Ayakları onu dört yol ağzına doğru götürdü. Bir yanında bakkal, bir yanda tekkenin mezarlık duvarı, karşısında iki evin arasında bir boş arsadan demir yolu görünüyordu. Bu boş arsacıkta yan yatırılmış bir bayram salıncağı duruyor. Evlerden birinin kamburlaşmış belini üç uzun direkle desteklemişler. Sarı tenekeden bir tramvay arabası titreyerek sarsılarak geçti. Yedikule tarafına gitti. Sokaklar boş, derviş kılıklı inmeli bir adam kolunun birini önüne doğru sallandırarak, ayağının birini sürükleyerek geçti. Sokak yeniden boş kaldı. Birdenbire bir gürültü duyuldu. Tren geliyor. Edirne'den gelen bir yük treni yerleri sarsarak, evleri sarsarak hızla geçip gidiyor. Baş döndürücü bir geçiş. İki evin arasındaki dar aralıktan vagonların geçtiği görülüyor. Geçti geçti, sonra birdenbire bitti. Oh! Nuri Efendi rahatsız olmuştu. Edirne'den İstanbul'a kadar gelmişsin. Sirkeci kaç adımlık yer. Şöyle yavaş yavaş, kamil kamil gitse olmaz mı? Deli gibi sanki kelle götürüyor. Hafız Nuri Efendi köşeye dayanmış duruyordu. Birdenbire yanında birini gördü. Kavaf'ın Şükrü. Arka sokaktan mı çıktı? Nuri Efendi'ye, "Birini mi bekliyorsun?" diye sordu. "Yok." "E, duracak mısın?" diye sordu. "Bilmem, duruyorum işte." "Yoksa bir dalgan mı var?" "Yok, ne dalgam olacak?" "Olur a, insan bu." Nuri sesini çıkarmadı. Biraz durduktan sonra gene Şükrü, "E, duracak mısın?" diye sordu.
"Duruyorum, bilmem," dedi. "Gelirsen gel, seni Kumkapı'ya götüreyim." Nuri boynunu büktü. "Gidelim dersen gidelim," dedi. "Yürü, gezmiş olursun." Yürüdüler. Karşı kaldırıma geçtiler. Sağa, sokağa saptılar. Demir yoluna çıktılar. Şükrü, "Sen gide dur, ben sana yetişirim," dedi. Oradaki odun deposuna girdi. Hafız Nuri Efendi yürüdü. Şemsiyesine dayanarak iki yanda bostanlara, marullara, salatalara bakarak yürüyor. Tren sesi işitince arkasını dönüp bekliyor, sonra gene yola düzülüp şemsiyesini sallayarak yürüyor. Hava sıcak, arkasındaki uzunca sako omuzlarına asılıyor, fesi terden yapışıyor, ancak o aldırmıyor, yürüyordu. Vakit erkense de Kumkapı deniz hamamları kalabalıktı. İki yazmacı kenarda kayaların üstünde yazmalarını sermiş kurutuyorlar. Nuri Efendi yürüdü. Geçitten geçerek mahalle içinden istasyonun arkasını dolaştı. Yeniden demir yoluna çıkacağı yerde mahallelerinin kömürcüsü Halil'le karşılaştılar. "Hayrola Nuri Efendi, nereye?" "Vallahi bilmem, işte öyle gidiyorum." Arkasına dönüp bakarak, "Şükrü gelecekti, gelmedi." Halil sordu. "Hangi Şükrü?" "Kavaf'ın Şükrü." "Bir yere mi gideceksiniz?" "Yo, öyle gidelim dediydi de gelmedi." Halil, "Bırak canım," dedi. "Şükrü'nün ipiyle kuyuya inilir mi? Kim bilir nereye takılmış kalmıştır. Ben mahalleye gidiyorum. Hadi dön gidelim." Nuri Efendi boynunu büktü. "Olur, dönelim," dedi. "Hadi hadi yürü." Döndüler. Halil kömür almaya gelip de pazarlığı yapamadığını anlatmaya başlamış ve daha on beş adım atmamışlardı ki arkadan Halil'i çağırdılar. Bu çağrılıştan bozulan pazarlığın düzeleceğini anlayan Halil döndü. Nuri Efendi'ye, "Sen," dedi, "gide dur, ben yetişirim." Nuri Efendi yürüdü. Geldiği yolu tutturup gene tek başına mahallelerinin kahvesinin kapısı önüne kadar geldi. İki kişi ortada alçak hasır iskemlelere karşılıklı oturmuş, tavla oynuyorlardı. O da gitti, üçüncü boş iskemleye oturdu. Dirseklerini dizlerine dayadı, şemsiyesinin sapını ağzına aldı, tavla seyretmeye başladı. Oyunculardan biri bir oyun kaybetti. Gene o adam ikinci oyunu da kaybedip bir parti yenilmiş olunca kızdı. Yenilmesini hafızın uğursuzluğuna verdi. Geldi zarımı kırdı diye düşündüyse de açıkça söylemek istemedi.
"Hafız," dedi. "Şimdi oyun bitince bir partide seninle oynayacağım." Hafız şemsiye sapını ağzından çıkararak, "Ben tavla bilmem ki," dedi. "Tavla bilmez misin?" "Bilmem ya." "E, bilmezsin de deminden beri ne bakıp duruyorsun?" Hafız omuzlarını kaldırdı. "Hiç," dedi. "Öyle bakıyorum." Oyunda yenen ikinci parti için pullarını düzeltip zarları da eline alarak, "Bu da tuhaf," dedi. "on beş yaşından beri kahveye çıkıyorsun, bir tavla öğrenemedin mi?" Oyuncular yeniden başladılar. Biraz önce yenilen adam bir oyun daha kaybedince sabrı tükendi. "Hafız," dedi. "Vallahi geldin zarımı kırdın. Biraz git ötede otur." Hafız Nuri Efendi buna kızar gibi oldu. "Benim sana ne ziyanım var?" diyecekti, demedi. Kalktı. Kahve kapısına gitti, durdu. Eve dönsem diye düşündü. Artık ikindi vakti. Akşam oluyor. Köşeden geçerken bakkaldan ekmeğini aldı, eve gitti. Annesi kapının ipini çekti. Mangalda pişen yemeğin kokusu bütün evi bürümüştü. Odasına çıktı. Gecelik entarisini, şam hırkasını giydi, pencerenin önüne oturdu. Akşam satıcıları geçiyor, mahalleye akşam rengi çöküyordu. Sokağın köşesinden bir çocuk, "Hayri, gel, annem seni çağırıyor," diye kardeşine sesleniyor. Bir kız çocuk elinde bir deste maydanoz takunyalarını tıkırdatarak geçiyor. Komşu Gaffar'ın oğlu iki boş küfeyi bostan kapısından sokmaya uğraşıyor. İki hanım belli ki uzakça bir yere gitmiş ve geç kalmışlardı. Hızlı hızlı eve dönüyorlar. Mutfakta annesinin takunyalarla dolaştığı duyuluyor. Hayat ne tatlı şey diye düşündü. İnsanın ömrü olmalı da yaşamalı.